Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye, Doğu Akdeniz'de mavi vatan politikasını kararlılıkla sürdürmeye devam ederken, Yunan Tani gazetesi, AK Parti'nin 23 Nisan videosundaki Türkiye haritası detayına dikkati çekti. Yayınlanan haberde, Midilli, Sakız, Sisam, İstanköy Adaları ve Batı Trakya, Türk ayının altında ifadeleri yer aldı. Türkiye, Doğu Akdeniz'de önüne çıkarılmak istenen engellere rağmen mavi vatan politikasını kararlılıkla sürdürüyor. Yunanistan ise özellikle Ege'de egemenlik alanını yasa dışı bir şekilde genişletmenin hesaplarını yapıyor. Yunan basınından Tani gazetesi, Erdoğan, Mavi Vatan doktrinini yeniden gündeme getirerek anlatıyı tekrar değiştiriyor, diye yazdı. AK Parti'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na ilişkin kutlama videosuna dikkat çekilen haberde şöyle denildi: özellikle Midilli, Sakız, Sisam, İstanköy Adaları ve Batı Trakya, seçim öncesinde Türk ayının altında görünüyor. Türk bayrağının yer aldığı 108 saniyelik reklam, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle AK Parti'nin sosyal medya hesabına yüklendi. Görüntülerden sonra Atina'nın, Ankara'ya mesaj göndererek Türkiye'deki siyasetin iki ülkenin diyaloğu haline gelmeyeceğini söylediği belirtildi. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı temsilcisi Giorgos Arnautis şunları söyledi. Pozisyonlarımız biliniyor. Türkiye'deki iç siyasi çekişmenin Yunanistan ile Türkiye arasında kamusal diyaloğa dönüşmesine izin vermeyeceğiz.